Arkadaşlar merhabalar. Şimdi kadınların hormonları neden azalıyor? Biraz bunu anlatmak istiyoruz. Aslında azalma sırasını da anlatmak istiyorum. Burada hangi hormon önce azalıyor, sonra hangisi geliyor, sonra hangisi geliyor diye. Çünkü burada konuya çok eksik ve yanlış bir yerden başlanılıyor şu an piyasada gördüğümüz, baktığımız. Neden kadınların hormonları azalıyor? Aslında modern dünyada ne yapıyorsun? Üniversite sınavına giriyorsun. Üniversiteye gidiyorsun, sınavlar var, o var, bu var. Sonra sınav sonrası akşamlar var. Sabaha kadar, beşe kadar uyumuyorsun falan böyle. Ondan sonra yatıyorsun, kortizol geliyor, melatonin gidiyor falan. Bir sürü şeyler oluyor. Ondan sonra da bir işe falan giriyorsun. Sonra bir oğlan buluyorsun. Oğlanla da saat onda uyumuyorsun. E ne oluyor? Uykusuzluk çekiyorsun, kortizol geliyor, adrenalin geliyor. Sonra bir işe giriyorsun. İşe girince hadi sen, sen sizi diyor evlendirelim falan filan demeye başlıyor. Etraf çevre baskısı. E evleniyorsun yine uyunmuyor ya hani malum konular. E sonra onun sonucunda çocuk oluyor. E çocuk zaten aman bir şey olmasın diye uyumuyorsun. Bak burada hep fark ettiğimiz konu ne? Bu gece uykuları aslında. Sistem seni ortaokuldan itibaren hep ders çalışmak, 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 çalışmak. Sonra bir şey başarmak, sonra birisiyle halvet diyecektim ama flört mü diye, ne birisiyle işte hayatını birleştireceksin falan ya, birleştirmeye çalışırken de uyumuyorsun. Sonra onun ürünü çıkınca da uyumuyorsun. Abi sen hep bir gece uyuyamıyorsun. Arkadaşlar kışın uyku saati dokuzdur. Hadi lan oradan dediğinizi duyuyorum ben şimdi buradan da. Sen git nenene sor bakayım bin dokuz yüz yetmiş seksenlerde kaçta yatılıyormuş? Köylerde halen kaçta? Gece mağaraya girilir. Ne yapacaksan yapılır, yatılır. Şimdi yazın hava biraz geç kalır. Yazın da saat onda yatılır arkadaşım. Daha üstü yok. Allah kahretmesin seni Muhittin deyip de mağaradan çıkıp da ananın evine gidersen yolda bir gece hayvanı seni yer. Öyle şeyler yok bu dünyada. Ha bizim fizyolojimiz, doğamız da halen o dönemlerden geldiği için burada birinci kural uyku uyku. Sen yatağa yat. Hocam uykum gelmiyor. Hocam vagus nefesi yap. Melatonin kullan. İşte pasiflere ebik gibik böyle tabletler var. Bunlardan kullan. Ya şimdi hep hoca konuyu oraya çekiyorsunuz diyorsunuz ama konu orası olduğu için yani sizi ben sizi çekmek zorunda kalıyorum. Konu orası da konuyu şey o, o bir yere çekmiyorum aslında. Şimdi bana birisi yazıyor gece ikide. Hocam uyuyamıyorum. Şimdi bak elinde telefondan böyle fener gibi tavşan gibi gözüne tutmuşlar gece tutuyor böyle tutuyor. Zaten kortizol, adrenalin geliyor. Zaten uyuyamaz. Kardeşim sen bugün bir saat spor yaptın mı? Yapmadın. Sen şimdi bana yazmışsın ya, bir saat önce seviştin, orgazm oldun mu? Olmadın. E sen normal değilsin. Neyine bana bu soruyu soruyorsun? Uyuyamıyorsan bana ne? Sen ben sana bunları anlatıyorum. Senin bugün bir sporun olmalı. Senin bugün bir cinselliğin, orgazmın olmalı. Sonra uyuyacaksın zaten.
E şimdi uyuyamıyorum, uyuyamıyorum. Bu şimdi normali yapmadan benden normal sonuç cevap vermem bekleniyor. Olmaz arkadaşım, öyle olmaz. Sen bunları yapacaksın da. Ya aslında burada demek istedim. Birinci sorun bu uykuyla ilgili kısım. Burası çözülemediği zaman o kortizol adrenalin salınımlarından dolayı kadın hormonları sekteye uğramaya başlıyor. Neden sekteye uğruyor kortizol adrenalin salınımıyla? Çünkü hani böyle bir şey duymuşsunuzdur. Birleşmiş Milletler'de iki yüz bilmem ne devlet bir karar aldı. yüz doksan sekizi evet dedi. beş daimi temsilciden biri hadi lan dedi. Veto etti. yüz doksan sekizini de siliyorlar. Veto oluyor. Karar geçmiyor. Çünkü onun söz hakkı iki yüzü kadar değerli ya. Şimdi bunu, bunu bir de ben şeye benzetiyorum yani. Trafikteki en hızlı araç reklama girebilir. Alacak kimse olmadığı için. Bugatti, Lamborghini, Ferrari, Maserati, Koenigsegg, Cart curt bir sürü var ya bu arabalar yani. Pagani. Oğlandan öğrendim bunların isimlerini bazılarını. Çok hızlı araba değil mi bunlar? Çok hızlı. Aslında trafikteki en hızlı araba nedir arkadaşlar biliyor musun yani? Sen gel bakayım şimdi bu İstanbul trafiğinde altında Pagani var, Lamborghini var. Ne bok yiyeceksin? Trafiğin içinde kalacaksın. Ama ben sol şeritten ambulansımın ışığını fılı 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 yakarak dililili diye geldim. Hepiniz açılıyorsunuz. Yani en hızlı araba bizim ambulanslar. Ha? Değil mi? O zaman sağlıkta hormonlarla ilgili en sözü geçen, sahaya indiği zaman herkesin sustuğu hormonlar hayatta kalım hormonlarıdır. Sen taksi gidiyor, işte kasabın arabası, manavın arabası gidiyor, okul servisi gidiyor, o işler dönüyor, şirket araçları. Bak hayat, yaşam değil mi bu? Hayat, ambulans, her şey durdu değil mi? Ambulans geçerken durmayacak bir araba var mı? Öperler adamı durmazsan. Tamam mı? Trafikte kim? Ambulans, ambulans, itfaiye aracı, polis aracı, bir de kasabın aracı. Et önemli. Protein. Protein ne? Proteus. Hayatın başlangıcı demek. Biz hayatı başlatmak için et satıyoruz yani, yoksa şey değil, para değil derdimiz. Hormonlar dünyasının sahaya inince herkesin sustuğu hormonlar hayatta kalım hormonlardır. Bunlar kortizol ve adam. Bak arkadaşlar dinlerken dağılıyorsunuz. Dağılmadan dinleyin. Ben çünkü çok dağıtırım. Sonra toparlamaya çalışır. Toparlarım. Siz kafanız dağılırsa toparlayamazsınız. Ne anlattık gibi bir şey olur şimdi. Şimdi buradan ne yaptık? Gece uyumuyormuş da bilmem neymiş de kortizol adrenalin salınımına geldik. Kimlerin sahaya inince söz hakkı olduğunu söyledik ya. Yaşamda hormonal bir kokteyl içinde yaşıyoruz. Burada sahaya indiği zaman Söylediklerini kesin kes, tartışmasız bir şekilde yaptıran hormonlar var. Bunlar hayatta kalım hormonları. Kim bunlar? Kortizol, adrenalin. Yani o sempatik sistemin hormonları. Semp- Ay çok sempatiksin sen gibi değil bu. Sempatik sistem fight or flight denen savaş ya da kaç sistemi. Yani hayatta kalma sistemin hormonları. Hayatta kal, sonra ne bok yersen ye. Mantık bu yani. Önce bir yaşa da sonra gerisini halledersin. Yaşam seni hayatta tutmak için vücut her şeyini kullanıyor. Ha orada başka hormonlar varmış. Serotonin, dopamin varmış, işte tiroid hormonu. Lan leptin kimin umrunda? Hayatta kal, sonra gerisini halledersin diyor vücut. Ama sen yaşamında, ha tamam işte şekerin işleri çıkışları, basit karbonhidrat yedin, ödemen kredi kartın bu ay yedi bin gelecekti. Aa yüz on yedi bin gelmiş. O stres, ondan sonra psikososyal canını sıktı, üzül, üzüldün, yanlış anladın, kızdın, tartıştın, kavga ettin, sabahlarına uyandın, trafiğe gittin, patron ebik dedi, gübük düdük dedi. Bu hikayeler gece ışığı gözüne böyle yaldır yaldır gelen gece. Doğamızda bizim ışık var mı milyon yıldır? Yok. Gece ışık geldi zaman vücut diyor ki ana bu hayatta kalma, hayati tehdit altında diyor vücut sana. Bütün bunlardan hayati tehdit aldığın zaman sempatik sistem neyi salgılıyordu sahaya? Kortizol, adrenalin. E, kortizol, adrenalin girdiği an sahaya yapımla, tamiratla ve işleyişle ilgili hormonlar düşer. Çalışamaz. Dengesi bozulur. Ne onlar? Al sana östrojen, progesteron, testosteron, tiroid hormonları, growth hormonu, diğer bütün yapım ve tamirat hormonları çalışamaz arkadaşım. Peki biz sahada ne görüyoruz? Hani kadınlar şöyle diyor, biraz okuyanlar işte adetim gecikti, erken geldi, lekelendi, şu, a progesteronum mu falan demeye başladılar ya son beş yıldır o bizleri okuya, orayı burayı okuya okuya. Bir diğer bir şey var. Çok merak eden, hani kadınsılığını seven, değer veren ve adet günleri biraz düşmüş, azalmış. Bir dakika ya, ben eskiden böyle değildim. Hatta göğüslerim biraz daha dolgun. Az söner gibi mi oldu bunlar ne? Mahmut bir baksana sönmüş bunlar falan. Bu haller olduysa eğer bir östrojene bakma ihtiyacı var. Yani bir östrojen, doktor bey bir östrojen ölçer misiniz? Doktora niye soru soruyorsun kardeşim? Çok biliyorsun. Git tıp oku, kendini ölçtür değil mi? Germeyin bizi ya. Aa, git laboratuvara, ver parasını, östrojen. Söylüyorum bak adını, yazın oraya. Estradiol. Estradiol. Şey yapamazsanız ChatGPT'ye sorun, Ali Bey gibi o şey yapar size, bulur cevabını. Orada estradiolü bakı ve tahlilde ne zaman bakacağım? Bak şunu da söyleyeyim de bu videonun arasında karışsın, Yelda Hanım'la başka konu karıştırsın hocam diye kızabilir ama hani konu konuyu açar. Maksat iş olsun. Şimdi estradiol, adetin var senin. Tam önünde bir ta- takvim var ya, telefonumuz hepimiz takvim. Adetin senin ne zaman? Bak senin adetin diyelim ki on sekiz Ağustos'ta adetin gelecek ilk gün. on sekiz, bunu bak yazın bir yere. Unutmayın bunu. on sekiz Ağustos. on dört gün geriye gel. dört Ağustos. Senin dört Ağustos yumurtlama günün. Adet günün ister yirmi sekiz günde bir, ister yirmi bir gün, ister otuz beş günde bir olsun. Yani bir sonraki adet tarihi neyse biz dedik on sekiz Ağustos, on dört gün geriye geldin. dört Ağustos senin yumurtlama günün. O gün estradiol ölçtür kardeşim. Değer iki yüzün altındaysa senin östrojen düşüktür. Ha, oldu mu? Arkadaşlar bu sahaya ister gece ışığı, ister uykusuzluk, ister psikososyal stres, ister alarmdı, trafikti, şeker inişleri çıkışlarıydı, isterse ödemelerin fazla olmasıydı, jeopolitik sorunlar, siyasi her ne neden olursa olsun. Hans Selye'nin güzel bir lafı var. Hans Selye sinir bilimle en çok ilgilenmiş bir bilim insanı şunu söylüyor. Stres kaynakları farklı olsa da kredi kartı ödemesi yirmi sekiz kat fazla gelmiş. Gece üçte uyuyorsun. Işık var, trafik, beslenme, inişler, çıkış, her neyse. Afrika'da safariye gittin, seni bırakmışlar, kamyon gitmiş, aslan arkandan geliyor. Hepsi stres kaynakları farklı olsa da, dikkatli dinleyin bak, hemen oradan oraya koşmayın. Stres kaynakları farklı olsa da vücut farklı stres kaynaklarına hep aynı biyolojik yanıtı verir. Gece telefon ışığı, Afrika'da aslan koşması arkandan. Hep aynı yanıt. O yanıt ne? Hayatta kalmalısın. Fight or flight, savaşacaksın, aslanla nasıl savaşayım? Kaçacaksın, ağaç orada. Bu sistem yapılırken arkadaşım kaçış için harcanır ya da savaşmak, dövüşmek için tüm kaynaklar buna aktarılır. Yani senin cildine kan gitmez, mide bağırsak sistemine gitmez, serotonin, dopamin yapma, aman mutlu olayım, ay falan, bunlara hiç zaman harcanmaz. Üreme sistemleri bunlar olmaz, bir şeyler üretilmez, hiçbir şey yapılmaz. Sade kaçacaksın abi. Beyin salak gibi aslanın üstüne kaçmaman gerektiğine göre beyin ağaca çık diyecek. Kalp züng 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 vuracak, kaslar çalışacak, ağaca çıkacaksın. Tamam mı? Sistem böyle dönüyor. Peki bu sistemden ne, ne dedik bak? Üreme sistemleri falan çalışmaz dedik. Şimdi arkadaşım senin merak ettiğin zaten o sistem ve kadınsılık şu bu ya. Şimdi sen kortizol, adrenalin sahaya indi ya. Afrika'da on saniyede ya öldün ya hayattasın. Modern dünyada bu stres on saniye sürmüyor, on saat sürüyor ya arkadaşım. İşte sen neyini kaybediyorsun? Hani on saniye ağaca koşarken işte üreme sistemi olmaz, serotonin, dopamin bilmem ne yapılmazmış ya arkadaşım. on saat hayatın içinde de o on saniyede aslandan kaçarken yapmadıklarının hepsini on saat boyunca da yapamazsın. Nedir bunlar? İşte kadında ilk azalan hormon, biraz okuyan arkadaşlar progesteron dese de şu anda o kadınsılığın falan diyen arkadaşlar östrojen bakıyor olsa da Arkadaşım ilk azalan hormon testosteron, testosteron. Kadında ilk azalan hormon testosteron. Şimdi sen östrojen bakan arkadaşım. Ne diyor lan bu testosteron falan filan diyor dedin ya. Senin östrojeninin kaynağı ne? Testosteron. Östrojenin annesi testosterondur. Testosterondan bu ne ya deyip bir karbon atarsın, al sana östrojen olur. Bak ne diyor bu adam? Kadında bu stres sistemleriyle ilk azalan hormon testosterondur diyor. Yani östrojenin anası azalıyor diyor, anası. Ha? O yüzden testosteronunu düşürmemen gerekiyor. Ölçüyoruz kardeşim, ölçüyoruz. Yüzde doksanınızın testosteronu düşük. Hani D vitamini furyası oldu. Herkese D vitamini bakıyor. Herkesin aa düşükmüş. Testosteronuna bakan kadınlar var mı? Bak bir sürü video çektik bunlarla ilgili. Testosteronunuz düştüğü için de östrojeniniz düşüyor. Bu karbon, bir karbon grubu ata ata iner buraya, östrojene kadar iner sistem. O yüzden ilk lütfen testosteronlarınızı ölçtürün. Sonra azalan hormon progesteron. Sonra azalan hormon östrojen. Menopozda hepsi azalır. Tamam? Sistem testosteron azalması, progesteron azalması, östrojen azalması. Bu sırayla gidiyor. Bu sağlığıma, şunu bunu buna dikkat edeceğim, aman da östrojenimi ölçtüreceğim diyenler öncelikle testosteronunu ölçtürsünler. Sonra orasını desteklemek çok kolay. Cildine sürüyorsun testosteron kadın dozunu, normale getiriyorsun. Normale getiriyorsun. Öyle oralara çıkart da buralarda böyle kaba sakal gibi kıllar çıkartıp böyle sakal yapmıyorsun. Yapamazsın zaten kadın dozları olduğu için. Kadın hormonları neden azalıyormuş şeyinde gele gele geldiğimiz yer hep aynı. Stres yapmışsın. Fizyolojik stres yapmışsın. İlk köken neden bu. Gerisi hikaye.